Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Zuzu ile beraber iki rakamını öğreteceğiz. Hazır mısın Zuzu?
Ay çok hazırım öğretmenim.
Heyecanlısın belli ki.
Evet çok heyecanlıyım. Hemen etkinliğimize başlayalım.
Tamam ama etkinliğimize başlamadan önce vücudumuzda ikişer tane olan organlarımızdan birkaç tanesini sayalım mı?
Hemen sayalım öğretmenim.
Tamam, hemen başlayalım ama önce ben başlayayım. Hmm, bir düşüneyim. Zuzu, benim yüzümde iki tane gözüm var. Sende ne var?
Hmm, ben de bir düşüneyim öğretmenim. Benim de iki tane kolum var.
Çok doğru. Sıra bende. Hmm. Zuzu, benim iki tane kaşım var. Sende başka ne var?
Benim de iki tane kulağım var öğretmenim.
Çok doğru. Zuzu, ben arkadaşların iki rakamının doğru yazılışını gösterirken sen de beni yerine bekler misin?
Tabii ki beklerim öğretmenim.
Tamam, seni yerine yerleştiriyorum. Elime iki tane kalem alıyorum. Kırmızı ve siyah kalem. Zeminimizin üst kısmına elimizi hiç kaldırmadan sabitliyoruz. Ve ikimizin şapkasını yap- yapıyoruz. Daha sonra elimizi kaldırmadan yatay bir çizgi çiziyoruz ve ikimizi oluşturuyoruz. Yani birinci hareketimiz bu, ikinci hareketimiz bu. Ve bu iki hareket elimizi kaldırmadan yapıyoruz. Bazı arkadaşlarımız bize tersten çiziyor iki. Bu kesinlikle yanlış. Şimdi etkinliğimizin malzemelerini sayalım. Raflarımızda renkli makaslarımız var. Bize sadece bir tanesi lazım. Rafımızda keçeli kalemlerimiz var. Başka bir rafımda aa, rengarenk kartonlarım var. Bunlar da işime yarayabilir. Burada da bir kapaklı kutum var. Bu kutumun içinde ne var acaba? Sizler için açıyorum. Bir, iki ve üç. Evet, tam tahmin ettiğim gibi yapıştırıcı. Hadi etkinliğimizi sizi bekletmeden yapalım. Evet, şimdi sizler için raflardan aldığım renkli kartonların iki tanesine araba çizdim. Tekerleklerini hazırladım daha önceden ve gri kartonuma iki rakamını çizdim. Parmağımla tekrar çiziyorum ve bu şekilde bitiriyorum. Hadi başlayalım kesmeye.
Evet çocuklar, şimdi iki rakamım benim araba yolum olacak. Yolumun şeritlerini çiziyorum. Arabalarımın camlarını yapıyorum. Sırada arabalarımı yapıştıracağım. En son tekerleklerini yapıştıracağım. Biz etkinliğimizi Zuzu ile beraber tamamladık. Eğlendin mi Zuzu?
Çok eğlendim öğretmenim.
Ben de çok eğlendim. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.